Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar bu ay okuduklarımı göstererek video çekmeye başlıyorum. Neden yoktum diye sorarsanız yoğun bir süreçten geçiyorum diyelim. Bazı sürecinde işte bazı hazırlıkları oluyor tabii. Sürekli bir koşturmaca içindeyim. O yüzden çok yoruluyorum. O yüzden zamanım olmuyor. Fırsat bulduğum zaman da ya kitap okumaya ya dinlenmeye çalışıyorum. E, bir yandan tabii ki bir evin sorumluluğu var. O sorumluluklarla ilgilenmeniz gerekiyor derken böyle bir süreç oldu. Mesela bu aradan önce farkındaysanız eğer haftada iki video atıyordum. Şimdi en azından bu kadar fazla ara vermemek için haftada bir video da olsa atmak istediğim için artık haftada iki değil bir video atmaya çalışacağım. Bu da her pazar gününe denk gelir diye düşünüyorum şu anda. Ee, söz vermek istemiyorum çünkü söz verirsem kesinlikle tutmak istiyorum. Ee, ama şu andaki düşüncem haftada bir video ve her pazar günü diye düşünüyorum. Umarım bir aksilik çıkmazsa bundan sonra bir süre, hatta uzun bir süre böyle devam eder diye düşünüyorum. Şimdi hayatımdaki bu değişiklikten sonra neden ara verdiğimi de hat-, e, açıklamış oldum. Şimdi bu yıl ilk okuduğum kitaba geçerek başlamak istiyorum. Zaten bu kitapların hepsini şöyle bir bakayım. Evet, bu kitapların hepsini alışveriş videolarımda gördünüz. Yani yabancı değilsiniz bu kitaplara. İlk kitabım Düzenli Olmanın Yolları, bir şöyle John Count, bir kişisel gelişim kitabı ve size daha önceki videolarımda da söylemiştim, bir yıl daha düzenli olmak istiyorum vesaire diye ve zaten artık sanırım daha düzenli olmak zorundayım aslında. O yüzden de açıkçası bu kitapla başlamak istedim. Kitapta anlatılanlar aslında çok farklı değil ama çok farklı olmamakla birlikte de aynı zamanda küçümsediğiniz bazı noktaları, hani bunun üstünde durmaya çok da gerek yok dediğiniz bazı noktaların aslında ne kadar önemli olduğunu farkındalığınızı arttırıyor. Ayrıca kitapta anlatılanları hem özel hayatınızda hem iş hayatınızda uygulayabiliyorsunuz. Yani anlatılanlar hem ortak hem de ayrı diyebilirim aslında. Bu kitapla ilgili ayrı bir videoda çekmek istiyorum. Neden derseniz kitapta benim işime yarayacak noktaları belirledim. Ve bu noktalar dediğim gibi ne kadar bilsek de aslında farkında olmadığımız, yani böyle küçük maddelerin aslında ne kadar hayatımızı etkilediğini öğrenmemi sağladı, fark etmemi sağladı. Belki size de yardımcı olur diye bu kitapla ilgili ayrı bir video çekmek istiyorum. Ne kadar aslında dedim değil mi? Kitapta neden düzenli olmadığımızı ya da olamadığımızı açıklayan, böyle kendimize ürettiğimiz bahaneleri de açıklıyor aslında demeyecektim, yine dedim. <laughs> Bu kelimeyi benim azaltmam lazım.
Yani şöyle sürekli hani neden düzenli olamadığımızla ilgili kendimize bahane buluyor olabiliriz. Şu yüzden, bu yüzden ve bu bahanelerin ne kadar doğru olup olmadığını da bazı araştırmalarla destekliyor. İkinci sırada okuduğum kitap, yani siz de belki okumamışsınızdır şimdiye kadar ama illaki duymuşsunuzdur. Şeker Portakalı. Bu kitap neden şimdiye kadar okumamışım dediğim ama aynı zamanda da iyi ki şimdiye kadar okumamışım da şimdi okumuşum dediğim de bir kitap. Şimdiye kadar sürekli karşıma çıktı bu kitap tabii ki. Yani ismini duymamak mümkün değildi ama kendimi bir türlü nedense kitaba karşı yakın hissedemediğim için okuyamamıştım. Okumaya başlayamamıştım. İlk olarak şunu söyleyebilirim ki bu kitabın yaş olarak bir kitlesi olduğuna ben inanmıyorum. Her yaştan insan, her cinsiyetten insan. Yani cinsiyet zaten kitaplar için cinsiyet olduğunu düşünmüyorum ama her yaştan insan okuyabilir. Yani asla bu kitaba geç kalınmış diye düşünüleceğine ben inanmıyorum. Dil olarak çok sade, çok akıcı. Bir çocuğun iç dünyasına gidiyorsunuz ve küçücük bir çocuğun ne kadar derin düşüncelerle dolu olabileceğini görüyorsunuz. Ne kadar doğru, ne kadar içten düşünebildiğini görüyorsunuz. Yani gerçekten hani küçük bir çocuğun dünyasına bu kadar beni etkileyebileceğini hiç düşünmüyordum açıkçası. Kitapta yazarın çocukluğundan da derin izler taşıyan Zeze'nin hikayesini okuyoruz. Kesinlikle tekrar tekrar okuyacağım kitaplardan bir tanesi. Yani bir kere okudum, evet tamam artık işte kitaplığa kaldırayım diyebileceğim bir kitap değildi. Kesinlikle farklı dönemlerde tekrar tekrar okumak istediğim kitaplardan biri oldu ve ağladığım kitaplardan da üçüncüsü bu oldu. Yani gerçekten çok etkiledi beni. Küçücük bir çocuğun aklında, içinde, kalbinde olanları okuduğunuz, farkındalığınızın arttığı enfes bir okuma oldu benim için. Bu ay okuduğum üçüncü kitap Sezar Aira'dan Hayaletler. Kitabın arka kapağını okuduğumda çok daha farklı beklentilerle almıştım kitabı. Ama maalesef benim için tam bir hayal kırıklığı oldu. Yani hem felsefenin hem de fantastik edebiyatın bir arada olduğunu düşünerek almıştım. Çünkü arka kapak bence tamamen bunu gösteriyor. Fakat kitabın içeriğinde çok büyük kopukluklar olduğunu düşünüyorum. Yani felsefeyle fantastiği birbirine çok iyi yedirememiş yazar. Sanki Fantastik bir kitap okurken bir anda farklı bir yazar geliyor ve kitabın tam ortasında aniden felsefeye başlıyor. Yani iç içe geçmiş değil de parça parça farklı yazar tarafından anlatılıyor gibi. Felsefe kısmını bir yazar, fantastik kısmında farklı bir yazar anlatıyor gibiydi. Bir Latin Amerika edebiyatı. Eğer bu kitap bu kadar ince olmasaydı büyük ihtimalle kitabı yarım bırakırdım. Ama kitap ince olduğu için dayandım, <laughs> dayandım ve e, kitabı bitirmeye çalıştım. Bitirdim de ama dediğim gibi kitap eğer kalın bir kitap olsaydı yarım bırakacağım kitaplardan biri olurdu maalesef. Bu ay okuduğum dördüncü kitap Sihirli Fırın. Zaten kitabın aslında kapağı da az çok nasıl bir kitap olduğunu gösteriyor. Anlatımı, hikayesi gayet basit, akıcı bir kitaptı. Hani ağır okumalardan sonra böyle kendinizi rahatlatmak istiyorsanız, yorulmamak istiyorsanız okuyabileceğiniz bir kitaptı. Şöyle yani orta kalınlıkta, çok kalın değil, ince de değil ama yine de bu sayfa sayısına rağmen sizi yormadan okuyabiliyorsunuz. Ama şöyle bir şey var, olay örgüsü çok basit. Yani olayı, daha doğrusu kitabı ilk okumaya başladığınızda hemen olayın nasıl gelişeceğini, neler yaşanacağını az çok tahmin edebiliyorsunuz. Yani olayı çözüyorsunuz aslında ama yine de okuması böyle zevkli ve basit olduğu için ya heyecan, o heyecan dorukta okumanız olmasa bile rahatlatıcı bir okuma sunuyor size. Ben yirmi sekiz yaşındayım ve benim yaşım için tabii ki basit bir okuma oldu. Yani benim yaşım için yazılmış bir kitap değil en azından. Daha genç okurlara yönelik yazılmış bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi ağır okumalardan sonra böyle kafanızı rahatlatmak için okuyabileceğiniz de kitaplardan bir tanesi. Hani neden okudum diyebileceğim bir kitap değil. Yalnız şunu söyleyebilirim. Sonu çok açık bitiyor kitabın. Yani olaylar belli bir sonuca hem varıyor bir yönden, bir yönden de varmıyor. Sanki böyle seri kitap tadı gibi geldi bana. Ama internetten araştırdığımda da belki ben bulamadım, bilmiyorum. Seri bir kitap olmadığını da gördüm. Yani hani ya da seri kitap belki ama henüz yayınlanmadı. Yani Türkiye'de de yayınlanmamış olabilir. O yüzden hani devamı gelirse devamını okur muyum? Okumam. Ama böyle bir tatlı bir okumaydı yine de, yani pişman değilim. Bu ayki beşinci kitabım Ira Levin'den Stepford Kadınları. Ira Levin'den okuduğum ikinci kitap. Birinci kitap Rosemary'nin Bebeğiydi. O da videolarımda var zaten. O kitabı da anlatmıştım. Yani Ira Levin'in diline ben bayıldım. Çok sevdim. Yani ilk kitabını da beğenmiştim. Bu kitabını da çok beğendim. Kitabın konusu çok güzel. Çok beğendim. Ama kitap çok ince geldi bana. Şöyle bir kitap sayısına da hemen bakayım.
yüz kırk iki, aynen yüz kırk iki sayfa. Yani bu kadar güzel bir konu, bu kadar güzel bir dille anlatılıyorken açıkçası bu kitabın daha kalın olmasını istedim. Daha kalın olup daha da bu konunun derin işlenmesini istedim. Birazcık olaylar çok hızlı aktı. Ee, ya daha derine girilmesini çok istedim. Açıkçası bu kitap hemen bitsin istemedim ama maalesef hemen bitti. Bu zaten gördüğünüz gibi İthaki'nin bilim kurgu klasiklerinden, hem bilim kurgu hem gerilim var içinde. Ve bu bilim kurgunun içine kadını, kadına yönelik beklentiler, ataerkil toplum düzeni o kadar iyi harmanlanmış, o kadar iyi işlenmiş ki çok sevdim. Kitap zaten bin dokuz yüz yetmiş üç yılında basılmış. Yani bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Kadınlara Eşit Haklar Yasası onaylandıktan sonra yayımlanan bir kitap. Hani o yüzden bu kitabın içeriği çok beni şaşırtmadı. Burada konu Stepford kasabasına yeni taşınan evli ve çocuklu bir çiftin bu kasabaya taşındıktan sonra burada bazı farklılıklar görmesiyle başlıyor. Yani burada normal olmayan bir şeyler dönüyor ama ne olduğunu da bulamıyorsunuz hemen. Yani o mesela çok iyi. Olay örgüsünü hemen çözemiyorsunuz kesinlikle. Çözemediğiniz için de kitap zaten heyecanını sonuna kadar hiç yitirmiyor. O yüzden zaten elimden bırakamamıştım. Ya heyecanla okuduğum bir kitap oldu. Keşke dediğim gibi daha kalın olsaydı. Tek eksiği bence buydu. Hani daha kalın ve daha derin işlenebilseydi. Kesinlikle öneriyorum. Okuduğum diğer bir kitap Doğu Yücel'den Öldüğünü Google'dan Öğrenen Adam. Ee, eğer videolarımı izliyorsanız benim birazcık öykü kitaplarına mesafeli olduğumu bilirsiniz. Hem öykü kitaplarına hem de Türk edebiyatına ve ben e, bu iki durumu da kırmaya çalışıyorum. Bu Doğu Yücel'le tanışma kitabımdı. Kitap üç bölümden oluşuyor. Düş gibi, gerçek gibi, gelecek gibi. Bu üç bölümde kendi içlerinde ayrılmış öykülerden oluşuyor. Her öykünün konusu birbirinden çok farklı. Ülkemizde e, belli bir dönem gündemi olan konulara da değinilmiş, teknolojinin gelişmesine de değinilmiş, liderlere de değinilmiş, tesadüflerin hayatta neler yapabileceğine de değinilmiş. Aslında baktığınızda öyküler konu itibariyle dolu öyküler, içi boş öyküler değil. Ama nedense beni içine çeken bir kitap olmadı. Yani sevemedim ve açıkçası sevemediğim için de hani diğer kitaplarına şu anda bir merakım uyanmadı. Yani Doğu Yücel'in en azından bu yılki planlarım içinde ikinci bir kitabı olmadı. Hani dediğim gibi bir merak uyandırmadı içimde. Ya bu hem Türk edebiyatı hem de öykü kitabı olmasından olabilir. Çünkü dediğim gibi ikisine de birazcık mesafeliyim. Dili akıcıydı. Yani dilini zaten anlıyorsunuz çok net. Zorlan, zorlanacağınız hiçbir şey yok. Ama benim için maalesef Birazcık sıkıcı bir okumaydı. Bu ay okuduğum son kitap Başka Zaman Kütüphaneleri. Bu kitabı aldığımda ben öykü kitabı olduğunu bilmiyordum. Bu da bir diğer gibi yine öykülerden, hikayelerden oluşan bir kitap. Ben bunu bir roman zannediyordum. Ee, ilk önce aslında o yüzden birazcık kitabın içeriğine baktığımda hayal kırıklığına uğradım. Ama daha sonra çok da hayal kırıklığına uğramamam gerektiğini anladım. Çünkü şöyle, içinde altı tane hikaye var. Hikayelerin hepsi kütüphaneleri konu alan hikayeler. Her hikayenin bir sonu yok. Belli bir başlangıcı var ama her hikaye belli bir sona dayanmıyor. Yani ucu açık biten hikayeler de var. Belli bir sona e, bağlanan hikayeler de var. Dili bakımından zaten çok sade, çok güzel hikayeler. Yani böyle hani şey yapmadı açıkçası. Aman aman öf bayıldım, nasıl bir öykü kitabıydı, hikaye kitabıydı. Yani çok güzel okumaydı. Yani böyle çok çok bayıldığım bir kitap olmadı. Ama okurken sıkıldığım bir kitap da olmadı. Yani o yüzden çok büyük bir pişmanlığım olduğunu söyleyemeyeceğim. İçinde sanal kütüphane, ev kütüphanesi, gece kütüphanesi, cehennem kütüphanesi, en küçük kütüphane, soylu kütüphane olmak üzere altı tane hikayeden oluşuyor. Bu kitap aynı zamanda iki bin üç yılında yazara Dünya Fantastik ödülünü kazandırmış bir kitap. Yani ödüllü bir kitap da aynı zamanda. Dediğim gibi aman aman bayıldığım bir kitap olmamakla birlikte kesinlikle okuduğuma da pişman olduğum bir kitap olmadı. Yine de hani gayet zevk alarak okuduğum kitaplardan bir tanesiydi. Bir kere e, en başında mesela yani öyküler çok kötü olsa bile şundan zevk alırdım diye düşünüyorum. Ben kütüphanelerle, kitaplıklarla, kitaplarla ilgili bunları konu alan kitaplara bayılıyorum. Okumayı çok seviyorum. Zaten hani en başta konular bu şekilde olduğu için hani çok böyle beğenmeyeceğim bir kitap olduğunuz olacağını zaten düşünmemiştim. Benim Ocak ayı, Ocak ayı, <laughs> benim Ocak ayında okuduğum kitaplar böyleydi. Size şunu söyleyebilirim ama eğer bu kadar meşgul olmasaydım ve dinlendiğim vakitleri de kitap okuyarak değerlendirseydim çok net söylüyorum bir üç kitap daha okuyabilirdim. Çok net söylüyorum. Ama dediğim gibi yoruluyorum ve dinlenmeye ihtiyaç duyuyorum. O yüzden yine de okuduğum kitaplardan tabii ki memnunum. Çünkü daha da az okuyabilirdim. Her zaman olumludan <laughs> bakmaya çalışıyorum. Bu yıl Daha doğrusu geçtiğimiz yıl bana <laughs> bunu öğretti. Daha olumlu bakmaya çalışıyorum. Benim bu videom böyleydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım okuduğum kitapları beğenmişsinizdir. Hiç görmediğiniz kitaplar olmuştur diye düşünüyorum. Hani çünkü benim de okumak istediğim, herkesin bildiği kitaplar var, klasikler var. Ama ben biraz daha bilinmeyen, hani böyle kıyıda köşede kalmış kitapları da seçmek istiyorum ki size farklı kitaplar da önerebileyim. O yüzden mesela okumak istediğim bazı klasikleri erteliyorum aslında çok merak etmeme <laughs> rağmen. Yani bakalım nasıl gelişecek, nasıl olacak. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu arada çekmemi istediğiniz videolar olursa lütfen yorum olarak bırakın. Emin ol çek, emin olun çekerim. Dönüş yaparım size. Böyle videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.